Samsun buna ses vermeli. Trakya ses vermeli. Ege, Akdeniz, İç Anadolu bu barış sesine ses vermeli. Şu anda ülkedeki en büyük çılgınlık AKP tarafından dayatılan çılgınlıktır. Başka da bize savaş dayatan yok. Toplum barış istiyor. PKK barış yapmaya hazır olduğunu ilan ediyor. Dolmabahçe'de müzakereye hazır olduğunu ilan ediyor. Ama hayır, ille de biz savaş yapacağız diyorlar. Burada işte akılla hareket etmemiz lazım. Barışı vicdanla inşa etmemiz lazım. Aklı ve vicdanı birleştirirsek Türkiye'de yeni bir geleceği inşa edebiliriz. Barış bloğu Türkiye'de sadece savaşı durduracak blok değildir. Aslında AKP'den ve onun dayattığı faşizan politikalardan nihai olarak kurtuluşun ön adımıdır.